Merhaba arkadaşlar. Herkese güzel bir cuma günü diliyorum. Cuma cem olma, bir olma, bütün olma günüdür. Biz Cuma'nın manasını hep anlattık. Yani hani her şeyle anlattık yani. Onunla da anlattık, bununla da anlattık. Yani şununla da anlattık. Her şeyle anlattık. Ama Cuma'yı hala insanlar anlamadılar. Yani Cuma cem olma halidir. Yani cem bir olma, bütün olma halidir. Peki neyle bir olacağız, bütün olacağız? Nefesimizle. Nefsimizi tanıyacağız ki onunla bir olalım. Nefsini bilen Rabbini bilir. Nefis, nefs, nefestir. Yani senin kendini tanıman ve bilmenin birinci basamağı nedir? Nefestir. Evet, biz tantra çalışmaları ile, tantra nefesi ile kundalini enerjisinin uyanışı eğitimlerine başladık. Eğitimler hani şu an ikinci grubu eğitiyoruz. İkinci gruba başlıyoruz işte önümüzdeki hafta çarşamba günü. Hani Tantra'nın en önemli özelliği şudur. Yani Tantra bedenini tanıman için vardır. Bize hep Tantra'yı böyle cinsellikle karıştırdılar. Kundalini yılanını cinsellikle karıştırdılar. Halbuki Kundalini yılanı Musa'nın asasına dolanmış olan yılandır. Bu yılan kök çakrada bulunan enerjinin Adem'le Havva'yı kandırıp yani diyaframın altı ve üstündeki enerjiyi aktif hale geçirip karın bölgesini ve göğüs bölgesini sonra epifiz bezine ulaşma halidir. Yani bunun cinsellikle alakası yoktur. Ama biz erenleri, evliyaları, velileri, peygamberleri öyle kötülemeye çalışıyoruz ki. Yok efendim işte Hazreti Meryem biriyle birleşmeden işte çocuk doğurmuş, ona da İsa denmiş. Bir grup böyle başlıyor olaya. Meryem'in kim olduğunu, İsa'nın kim olduğunu bilmiyor. Bir grup diyor ki işte Hazreti Muhammed şu kadar kadınla evlenmiş, genç çocuk, küçük çocuklarla evlenmiş filan. Muhammed'in kim olduğunu bilmiyor. Hazreti Mevlana Şems'le işte 3 ay odaya girmiş çıkmamışlar, böyle büyük bir aşk yaşamışlar filan.
Şems'in kim olduğunu bilmiyor. Yani insanlar o kadar cahil bir yapı içerisinde ki, yani şimdi düşünsenize, tam bu kadar cahil, yani hırsız, yalancı, dolandırıcı, çıkarcı, menfaatçi, hani işte küsen, darılan bilmem ne. Sen cennetin kapısında olsan kimi alırsın içeriye? Bana bak, samimiyetle söyle. Böyle hani hamili kart yakınımdır. İşte ben falan partinin adamıyım falan. Orada sökmüyor yani. Hani bir tek orada sökmüyor. Her yerde söker ama orada sökmez. Yani ama ona da inananlar için yani. İnananlar için bu alem ve öbür alem cennettir. İnananlar için ama. İnanmayan için zengin de olur, fakir de olur, işte bir sürü sıkıntısı, derdi de olur. Ama inananlar için bu alem de öbür alemde cennettir. Ama biz maalesef hep başkalarının bize aktardığı. Birisi dese ki bu yanlış, sen hemen diyorsun ki yanlış. Bu doğru, bu doğru. Ya mesela adam diyor ki dayı ne anlatıyorsun dayı diyor hani dayı. Evet. İlk şey vücuttur. Vücut. Vücuda varabilmemiz için vücut vecedene, secde demektir. Vücudu bulduğun an vücudunu bulamadın daha sen. Vücudundan çok uzaktasın. Hazreti <clears throat> Muhammed'e Cebrail geldiğinde oku dediğinde ben neyi okuyayım dediğinde ilk okuduğu şey diyor ki varlığını oku. İlk sende okuyacak bir şeyin yok ki. Okuyacak tek şeyin var. Varlığın, elin, ayağın, gözün, kaşın. Bunu da burada bunu anlattık. Yani Andayım kitabında bütün bedenini anlattık yani. Bedenindeki bütün azaların şifrelerini anlattık. Biz sen bedenini tanımaya başlayınca bedenini kullanmayı, yani 20'ye yakın üniversitede konferans verdim. Konferansımın adı Kendini Kullanma Kılavuzu. Bak, kendini kullanma kılavuzu diyerekten tek seminer veren kişi benim. Artı başka da kendini kullanma kılavuzu diye seminer veren kimse yok. Kendini kullanmayı bilmiyorsun. Kendini kullanmıyorsun. Seni başkaları kullanıyor. Kim kullanıyor lan? Kim kullanıyor beni? Ya seni kullanıyorlar, haberin yok. İşte haberin yok. Kendine gelsen, bir kendini tanısan seni kullanıyorlar. Hani bu yüzden insanoğlu yani <clears throat> o kadar habersiz yaşıyor ki hayattan.
Eskiden su kuyularının başına eşek bağlarlardı. Eşek böyle bir daire çizerdi. Bunun boynuna bir hani şey takıp eşek böyle döndükçe su akardı kuyudan. Bunun gibi bu toplum, yani bu insanlık boynuna ipi bağlamış ve kuyunun etrafında öyle babam dönen ama yürüdüğünü zanneden, ilerlediğini zanneden, geliştiğini zanneden bir toplum. Ben bunu sadece, bakın burada hep bir yanlış anlaşılma olmasın. Ben bunu sadece yani Türkiye için söylemiyorum. Dünya toplumları için konuşuyorum burada. Bütün dünyada böyle. Bütün dünya kendi kuyusunda, Hindistan kendi kuyusunda eşeklerini bağlamış. Rusya kendi kuyusunda eşeklerini bağlamış. <clears throat> Avrupa kendi kuyusunda eşeklerini bağlamış. Biz de kendi kuyumuzda dönüp duruyoruz yani. Yürüdüğümüzü zannediyoruz, ilerlediğimizi zannediyoruz. Sen ilerlemiyorsun. Aynı yerde dönüp duruyorsun. Sabah 8, akşam 5. Eve geliyorsun, televizyon açıyorsun. Hafta sonu olsa da diyorsun bir teneffüs yapsak, bir nefes yapsak, bir nefesimiz açılsa. Yani sonra diyorsun ki yaz gelmeden ben şimdiden var ya 5 yıldızlı otelde fiyatlar indirimliyken 12 ay vadeli, 12 kredi kartını 12'ye bölüyorlar mı? Bölüyorlar, evet. Kaç gün? Paramız ancak işte 7 güne, 7 gün ya işte 7 gün, o da gelip geçiyor zaten. 7 günlük de bir yer ayırtıyorsun. Sonra yaz gelsin de o 7 günlük tatile gideyim diye o kuyunun etrafındaki eşek gibi başlıyorsun dönmeye. Sabah işe git, akşam eve gel. Sabah işe git, akşam eve gel. Sabah işe git, akşam eve gel. Ya hocam ne yapalım yani, gitmeyelim mi işe? Tabii ki gideceksin. Hani derler ya, <clears throat> hani eşek gibi gideceksin derler yani, onun gibi yani. Eşek gibi işe gideceksin sen yani. Hatta gitmek için yalvaracaksın yani. Allah ne olur diyeceksin, ne olur. Allah aşkına yani. Beni işe al. Vallahi sabah işe de geç kalmayacağım. Sabah gideceğim, akşam da tıpış tıpış evime geleceğim. Söz dinleyeceğim. Bana ne söylerlerse yapacağım. Yani kesinlikle kendimi araştırmayacağım. İşte inanılan şeye yani varsa bir mesela tarikatlı biri varsa gidip elini öpeceğim falan, bu durumdayız yani hani. Yani ya arkadaş, şu kitapta da bütün sırları yazdık. Yani Kur'an-ı Kerim, Kerim anı kur. Yani evet, ilk şey vücuttur.
Tantra bedeninize güvenir. Tantra duygularınıza güvenir. Duyularınıza güvenir. Tantra enerjinize güvenir. Tantra size bütünüyle güvenir. Tantra sizden hiçbir şeyi reddetmez. Her şeyi dönüştürür. Bu Tantra vizyonuna nasıl ulaşılır? Ancak siz harekete geçerek ve sizi harekete geçirerek, içe dönmenizi sağlayarak ve sizin içinizde ötesine taşıyacak en önemli haritadır. Nereye taşıyacakmış? Seni içe döndürecek ve o içeriden de senin epifiz bezine yükseltip, epifiz bezi neresi? Epifiz bezi İbrahim'dir. İbrahim ne diyor Peygamber Efendimiz? Ben diyor atam İbrahim'in yolu üzerindeyim. Neyin yolu üzerindeymiş? Epifiz bezi yolu üzerine. Hazreti Muhammed neredeymiş? Kalpte. Yani Hazreti İsa nerede? Boğaz'da. Yani oradan girdi çünkü. Yani dünyaya gelişi ruh olarak nedir? Burun üzerinden vücudumuza giren nefestir İsa. Musa, Muhammed muhabbettir. Yani İbrahim rahimdir. Ama manevi rahimdir. Yani Allah'a çıkan kapının adıdır İbrahim. İbrahim'i bilmeden Allah'a ulaşamazsın. Yani biz bunları işte yıllar evvel gelmiş, işte Nemrut onu ateşe atmış da ondan sonra o da gül bahçesinde doğmuş da ya o hikayeleri de gene nerede anlatmıştık? Gene derslerimizde ne dedik? Masal, misal, mesel. Mesel, masal, misal. Senin hayatın masallarla dolu. Ama senin en güzel masalın, senin en güzel gerçek hikayen senin hayatın. Niye kendi hayatını okumuyorsun ya? Hı? Düşünemiyor musun? Yani ben kendi hayatımı okuduğumda nereye varacağım? Gerçeğe varacaksın. Peki ben hayatımı nasıl okuyacağım? İşte o da gene Cebrail'in Hazreti Muhammed'e ikinci defa ikra kelimesinin karşılığıdır. Oku. Neyi okuyayım? Kaderini oku diyor. Seni bu dünyaya gönderen Rabbin var ya, Rabbinin adıyla bu kaderini aç, kitabını oku. Niye geldin? Niye buradasın? Burada görevin ne? Yani ama hocam çok zor bir hayatım var yani. Ha bizimki çok kolaydı. Yani biz o kadar, ya benim gençliğimde günde 20 ton sırtımdan mal geçiyordu. 74 kiloydum.
Ve o kadar güçlü, kuvvetliydim ki Naim Süleymanoğlu gibi böyle bir malı kaldırdığım zaman böyle bizim işte kağıt bobinlerimiz vardı. 250-300 kiloluk. Tutup kaldırırdım. Farkında değilim. İki tarafımda kasık yırtığım oluşmuş. Biri 12 santim, biri 11 santim. İki tarafımda da ağır yük kaldırmaktan. Ağrıya çıkacağım. Doktor kontrolüne girdim. Dedi çıkamazsın. Çünkü yırtıkların çok fazla. Evet, insanın kası fıtığı yırtılabilir. Ama ar damarı yırtılmasın yani. Ahlak damarı yırtılmasın. Hakikat ulaşacak olan o hani alın damarı çatlamasın derler yani. Unutmayın arkadaşlar. Başkalarının hakkını yemek, yalan söylemek, insanları kandırmak. Yani bir kişiyi kandırmak bile nasıl cehennemde 100 yıl yanacaksa 100 yıl az olur. Cehennemde 300 yıl yanacak, o da az olur. Cehennemde 1000 yıl yanacak, o uydu mu? Uymadı değil mi? Neyse. Yakmayalım, boş ver. Cehennemde yanacaksan, yani buna inanıyorlar mı? Yok. Yani. Zerre kadar inanmıyorlar ha. Yemin ederim bak, bu çalan, çırpan, yok eden, öldüren insanların hiçbiri zerre kadar ne Allah'a, ne Muhammed'e, ne de öldükten sonra bir ahiret gününe inanmıyorlar. İnansalar yaparlar mı? Sen yapar mısın? Yapmazsın yani. Alnına silah dayasalar <clears throat> sen yapar mısın? Yapmazsın. Niye? Yani kim yarattıysa o bu 9 Kehanet filminde rahiple CIA ajanı karşılıklı, CIA ajanı susturucu tabancayı almış, rahibin karşısına çıkıyor, ateş etmek üzere. Diyor ki korkmuyor musun? Yok diyor, niye korkayım? Diyor biraz sonra öleceksin. Sen de öleceksin diyor. O kadar hoşuma gitti ki. Yani diyor ki biraz sonra öleceksin. Ulan öldükten sonra zaman yok zaten. Sen bu dünyadayken zamanı yaşıyorsun yani. Ama öldükten sonra aynı anda kurşunu alnına sıktığın kişiyle böyle karşı karşıya geldiğinde diyeceksin ki ne haber? Hoş geldin. Hani ne oldu? Orada baba kabadayılık taslıyordun ya hani bir de burada kabadayılık tasla bakayım. Bir de burada artık hani gel çık hani sistemin karşısına. Ya Rahip diyor ki bir gün sen de öleceksin. Bir insan öleceğini bilirse hayatta yanlış yapmaz. Bir insan öleceğini bilirse her gün yaşamaya, mutlu olmaya çalışır. Her gün erik dalı oynar. Her gün nefes aldığı için şükreder. Bir gün öleceğini bilen insan doya doya yaşar. Doya doya yaşatır. Doya doya güldürür, insanları mutlu eder. Cahil insandan bir şey olmaz arkadaşlar. Cahil kelimesi cehennem demektir. Cahil, cehennem, cehil. Yani yolunu kaybetmiş deveye cehil denir. Ebu Cehil. Yani Ebu Cehil, yani bu insanlar henüz yolunu kaybetmiş, yolunu bulamayan bir yoldayız. Yani evet, ilk olarak diyor Tantra'da bedenden bahsedelim. Beden sizin temeliniz, zemininiz kök saldığınız yerdir. Evet, bir ara bana da dediler böyle hani hoca kök çakradan açıyormuş her şeyi falan diye. Evet, başka yer yok. Oranın adı bir apartmanın giriş kapısı, cümle kapısıysa, yani eğer senin içindeki <clears throat> insanlığın tamamı cümle kapısından açılıyorsa o zaman kök çakradan açılır. Yani senin birinci nefsi emmareden açılır. Ne zaman ki o kapı, yani bütün alem sendedir, bütün alem sende gizlidir öğrenirsen, kapının bütün alemi aldığın alan senin rahim kapısı olduğunu bilirsin. Sen bütün alemi yaratan da sensin, bütün alemi bu dünyaya getiren de sensin ve bu bütün alemi içinde saklayan da sensin. Bedene karşı düşmanlık beslemek sizi yok etmez. Sizi şizofren yapmak, sizi mutsuz etmek ve sizi cehennemi yaratmak içindir. Sizin cümle kapınızı kapatmanız. O kapıyı kapalı tut, kimseye alma. Alma. Yani sen kapalı tut kardeşim. Yani sen o kapı kapalı kaldıkça cem kapısıdır, birleşme kapısıdır. Sen o kapıyı anlamadıkça, o kapının eğer hakikatini bilsen, Kabe'nin etrafında dolananın ne olduğunu bilirsin. Yani kim dolanıyor, nerede dolanıyor ve Hristiyanların kutsal kase dedikleri yer işte kök çakradır. Yani hep gizli gizli konuşmuşlardır. Ben açık açık konuşuyorum. O kadar. Yani hocam ne söylüyor, ne saçmalıyorsun ya falan yani. Evet, maalesef bizim gibiler saçmalamadıkça Buradaki arkadaşlar uyanamayacak. Yani 1000 kişi yokuz yani arkadaşlar. Burada en fazla 50 kişiyiz, 100 kişiyiz. Yani Allah sizi başımızdan eksik etmesin diyen 50 kişi var ya, ben onun için konuşuyorum. Diğerleri için değil. Yani diğerleri beni ilgilendirmiyor zaten. Duyan kulaklara anlatıyorum yani. Sizi şizofren yapmak, sizi mutsuz etmek, cehennemi yaratmaktır. Eğer siz kök çakranızı bilmezseniz. Siz bedensiniz. Elbette bedenden daha fazlasısınız. Ama bu daha fazlası daha sonra gelecek. Öncelikle siz bedensiniz. Bu beden temel gerçeğidir. Bu yüzden asla bedene karşı koymayın. Bedenin ihtiyaçlarını karşılayın. Yeme, içme, cinsellik bedenin birinci ihtiyaçlarıdır. Herhangi birini karşılamadığınızda, yani diyelim ki yemek bulamadınız, yemek alamadınız, paranız yok. Ne yaparsınız biliyor musunuz? Paranız yok, yemek alamıyorsunuz, çalarsınız. Ya para çalarsınız ya ekmek çalarsınız yani. Demek ki karnınızı doyurmak için bir şey yaparsın yani. Hani bir çaba gösterirsin yani. Hani su bulamadığın zaman yani ne yaparsın? Mutlaka su olan bir yerde, hani birinde bir şeyde o suyu almak için her türlü hareketi yaparsın yani. Cinsellik de böyledir. Yani sen ne kadar yasaklarsan, sen ne kadar engellersen, sen ne kadar bunu işte kötü, ayıp, bilmem ne, günah kavramıyla koyarsan ne yapar o çocuk? Yani onu kaçak yapar, çalar. Ne yapar? Yani kimse görmeden yapar. Kendini suçlu hisseder ama yapar. Yani çünkü bedenin ilkel ihtiyaçlarıdır bu yani. Tam bu ilkel ihtiyaçları engellediğin müddetçe o çocuk bir şekilde ekmeği çalacak, suyu çalacak, cinselliği çalacak yani. Ama herkesten gizli. Açık çalamaz. Çünkü açık günahtır. Yani. Ve çocuk hayatı boyunca kendini suçlu, hani insanlara ya işte erkek arkadaşım var. Hani, akşam Merve'lerde kalacağız baba. Hani, neye dönüşüyorsun? Akşam Merve'lere dönüşüyor iş. Yani akşam ben erkek arkadaşımla eğlenip gece saat 11'de eve geleceğim diyemiyorsun yani. Neden? Çünkü ilkel ihtiyaçlarını kaçak gidermek zorundasın yani. Bu din baskısıyla yapılan toplumlarda şey vardır. Size en basit şeyi söyleyeyim.
Açın, koskoca artık Google diye bir şey var değil mi hani? Hani dünyanın porno sektörünün %27'si Vatikan'ın hisse senetlerindedir. %27'si. Ellerinden gelse %100'ünü alacaklar da Vatikan. Çünkü diyor ki bir eline günahı, öbür eline kurtuluşu, ondan sonra para kazanacaksın. Hayatını hep böyle hastalık yaratacaksın ki burada bir sektör oluşacak, orada doktor, eczane, hastane oluşacak. Yani bir şey yasaklayacaksın ki burada senin cezbettiğin bir hayat kurulacak. Oraya para ödeyeceksin, kaçak gireceksin, girince suçlu hissedeceksin, suçlu hissedince papazın odasına gireceksin. Diyeceksin ki efendim günah işledim, papaz da orada yan perdeden. Yani anlat evladım yani. İşte böyle böyle yani. Bir gün iki arkadaş çapkınlık yapacaklarmış. Cuma cuma ne anlatıyorsunuz? Demiş ki ya arkadaş çapkınlık yapacağız ama kimseyi bilmiyoruz biz hani. Bu da demiş ki merak etme ben kiliseden öğrenirim. Saçmalama demiş ya. Kilise nasıl bu işe alet yani? Ya demiş sen bana bırak, sen bekle kapıda demiş. İçeri girmiş. Papaz öbür tarafta, perdenin öbür tarafında. Ondan sonra efendim demiş ben akşam karanlıktı demiş. Günah işledim ama hatırlayamıyorum. Papaz demiş ki terzinin kızı mı? Yok efendim o değildi demiş. Marangozun karısı mı? Yok yok o da değildir demiş. Neyse çıkmış dışarıya, hadi gel 10 tane adres aldım demiş. Gitmişler. Yani aslında merkez senin günah dediğin yerde yani. Hani mesela işte dini bilmem ne diyorlar. Orada ne yapıyorlar? Çocuklara sarkıntılık yapıyorlar. İşte yok işte mecliste çalışanları tehdit edip onlarla beraber olur. Niye? İhtiyaçlarını gidermek için adamlar gerekirse tehdit, gerekirse para, gerekirse bilmem ne. Yani ben ne anlatıyorum ya? Anı kur Kerim. Arkadaşlar, Tantra bedene saygı, sevgi, hükmet ve minnettarlığı öğretir. Beden harikadır. En büyük gizemlerden biridir. Beden Allah'a giden ana kapıdır. Bu kapı kalpte açıktır. Kalp ile açılır. Kalp ile Allah'a varırsın. Kalbi açık olmayanların burada işi olmaz. Evet, hepsini burada anlattık. Bununla da anlattık, bununla da anlattık, bununla da, bununla da, bununla da anlattık. Ama ne derler? Kitap okumuyoruz ki. Kitap okumuyoruz. Yani Evet arkadaşlar, zamanınızı aldım, hakkınızı helal edin. Unutmayın, dünyada kutsal varlık tek bir varlık vardır, o da insandır. Ve insana saygı duyun. Bütün doğaya saygı duyun. İnsanlara, hayvanlara, ağaçlara saygı duyun. Lütfen, sizden rica ediyorum, bu dünyaya gelişinizin gayesini öğrenin. Bu dünyaya kendinizi tanımanın dışında hiçbir şey yok. Hayat size bedene karşı olmanız öğretildi. Bu yüzden bazen ağaç, yeşil ağaç sizi aşırı derecede gizemli kılır. Bazen ay ve güneş sizi gizemli kılıyor. Bazen bir çiçek sizi gizemli kılıyor. Ama asla kendi bedeniniz sizi gizemli kılmıyor. Ve bedeniniz varoluştaki en karmaşık olgudur. Hiçbir çiçeğin, hiçbir ağacın sizin kadar güzel bir bedeni yoktur. Hiçbir ayın, hiçbir güneşin, hiçbir yıldızın sizin kadar gelişmiş bir mekanizması yoktur. Allah aşkına yalvarıyorum, bak yalvarıyorum, kendini bil, kendini tanı, kendine gel. Yani tantra eğitimleri bu önümüzdeki çarşamba başlıyor. Size basitçe bir şey olan çiçeği takdir etmeyi öğrettiler. Size basit bir şey olan ağacı takdir etmeyi öğrettiler. Size taşları, kayaları, dağları, nehirleri takdir etmeyi öğrettiler. Ama size asla kendi doğanıza saygı duymayı öğretmediler. Siz kutsalsınız, bilmiyor musunuz? O yüzden Alevilikte ceme girilmeden evvel bir cem evine girdiğinizde iki kişi karşılıklı birbirlerine secde eder, girerler. Kabe de öyledir. Kabe'de ortadaki o küpü kaldırırsan etrafındaki herkesin birbirine secde ettiğini görürsün. İnsandan insanadır bu hayat. Hoşça kalın. Mutlu ve sağlıklı olalım. Huzurlu ve güçlü olalım. Varlıklı ve zengin olalım. İç ve dış olumsuzluklardan uzak olalım. Sevgi ve sevinç içinde kendine göz kulak olanlardan olalım. Biraz fazla açık konuştum. Lütfen onu kapatalım. Yani hayırlı cumalar efendi arkadaşlar. Evet, içinizdeki ışığı ve hayatı bu dersi dinlediğiniz her şey için sizi onurlandırıyorum. <clears throat> İflas etmiş bir erkeği bir kadın neden hayatına alır?
Ne bileyim, Allah içine öyle bir şey sokmuştur. Demiştir ki iflas etmiş bu erkeği al kurtar. Hani sizi çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Sevmesem yani bana bir sürü hayır dualarda bulundunuz. Allah'ım başımızdan eksik etmeyin dediniz. Yani boş ver. Ben kimsenin başına çıkmak istemiyorum. Yani ben elimden geldiği kadar sizlere su gibi, hayat gibi sizi besleyen, sizi canlı tutan, sizi hayatta tutan biri olmak istiyorum. Evet. Var mı başka sorusu olan? Yok. Yani hoşça kalın.